Sevgili DEKORFİM ailesi, şimdi size Papatya V C mobilyası peçetelik ve havluluk ürünümüzü anlatı, kurulumunu ve e, parçalarını anlatacağız. Görmüş olduğunuz e, mobilya parçaları üç ana bölümden oluşur. Şu ön kısımda görmüş olduğunuz parçalar gövde kısmı olarak tabir ediyoruz. Şurada görmüş olduğunuz parçalar çekmece kısmı ve şurada görmüş olduğunuz parçalar ise e, tekerlekli kapak bölümü olmak üzere üç grup. Aparatlarımız ise e, on milimlik alüminyum borular. Görmüş olduğunuz e, iki farklı ebatları mevcut. Kabin vidalarımız, e, kavelalarımız, çekmece çekme aparatları, e, minifis kafası, yaprak menteşe, on sekizlik vidalarımız ve tekerleklerimiz olmak üzere e, aparatlarımız bu şekildedir. Kuruluma ilk etapta çekmece bölümüyle başlayacağız. Dikkat etmemiz gereken nokta, çekmece kapağını ters çevirdiğimiz zaman sağdaki ve soldaki uzunluk aynı olmadığından dolayı kavelamızı sağdaki tarafa, sağdaki büyük olan, e, uzun olan kısma yerleştireceğiz. Diğer kısma ise milfiş çektirme aparatımızı koyacağız. Koyduktan sonra bu şekilde minifis kafamız çektirme aparatına denk gelecek şekilde yerleştireceğiz. Akabinde montajını gerçekleştirdikten sonra diğer parçayı koyacağız. Aynı şekilde sol tarafa e, çektirme aparatı, sağ tarafa kabela olacak şekilde aynı olacak. Akabinde kısa parçamız, çekmece olan e, çekmece parçası, kısa olan çekmece parçasını kabin vidamız yardımıyla montajını gerçekleştireceğiz. Montaj bittikten sonra ters çevireceğiz. Çevirdikten sonra arkalık e, çekmece parçasını yerine ettikten sonra on sekizlik vida yardımıyla montajı gerçekleştireceğiz.
Çekmecemizin montajı tamamlanmış bulunmakta. Şimdi tekerlekli kapağımızın montajını yapacağız. İlk etapta görmüş olduğunuz e, parçamızın ön kısımlarında bulunan delikler, bu tekerleklerimizin delikleri olduğunu unutmayalım. Minifix kafalarını yerleştirdikten sonra montaja başlıyoruz. Görmüş olduğunuz ustamızın elinde tutmuş olduğu parça, e, görmüş olduğunuz deliklerin dış kısmında olacak şekilde montajı yapılır. Akabinde ustamızın elinde bulunan parçamız, e, daha önce T şeklinde yapmış olduğumuz parçaya montajı yapılır. Ardından on milimlik e, alüminyum borularımız yerine edilir. Ardından kalan parçamız e, alüminyum deliklerini yerine edecek şekilde yerleştirilir. Ardından arka kısımda bulunan deliklere kabin vidası yardımıyla kalan diğer parçanın montajı yapılır. Ardından kalan küçük parçamız minifix kafaları yerleştirdikten sonra montajını yaptığımız e, parçaya kabin vidası yardımıyla montajı gerçekleştirilir.
Aynı şekilde burada görmüş olduğunuz deliklere on milimlik alüminyum borularımız yerleştirilir. Son olarak da kapağımız kalan diğer parçaya orta kısımda tabelalar, kenarlarında mini fiş çektirme aparatları olacak şekilde yerine konur. Ardından montajı hazır hale getirilir. Ardından tekerleklerimizi yerine montajını yapılır. Daha önce yapmış olduğumuz e, deliklerin aynı üzerinde tekerleklerin montajı yapılır. Kalan üçüncü bölüm montajında gövde kısmı e, olan parçaları birleştirme aşamasına geldik. İlk etapta görmüş olduğunuz ufak parçayla orta kısımda delik olan parça birbirine montajı yapılır. Büyük olan parçalarımızdan bir tanesini alıp dik pozisyona getirdikten sonra montajını yaptığımız parça bantları yukarıda gelecek şekilde montajı yapılır.
Ardından arka dikme parçamız yerine montajı yapılır. Bu şekilde ustamızın yaptığı şekilde çevireceğiz parçamızı. Ardından arka olan dikme parçamızı kabin vidası yardımıyla montajını yapacağız. Ardından çekmecemizin üst parçasını montajını yapacağız. Kalan büyük parçamız da e, montajı yaptığımız parçayı çevirdikten sonra üstüne koyarak delikten denk gelecek şekilde ayarlayıp montajını gerçekleştireceğiz. Ardından kalan son kapağımızı yerleştiriyoruz. Kapağı montalamadan önce raf mühürünü alıp görmüş olduğunuz par e, deliğe montajı yapılır. Ardından kapağımız konur. Yaprak menteşelerimizi denilen deliklerin e, işaretleri uygun bir şekilde montajı yapılır.
Montajımızı başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. üç bölümde oluşan montaj kısımlarımız tamamlanmış oldu. Bunları şu an yerleştirme aşamasına geldik. İlk başta çekmecemizi yerine ediyoruz. Akabinde tekerlekli kapağımızı da yerine edildikten sonra montaj montajımız başarılı bir şekilde tamamlanmış oldu. Ee, şu an kullanıma hazır vaziyette.